Bana ve annesine karşı güveni yerine geldi. Anka'da yıllar önce idari personel olarak çalışıyordum. Daha sonra sektör değişikliği yaptım ve işten ayrıldım. Fakat oradaki çalışanlar ve kurucularla iletişimim hiç kopmadı. Ardından çocuğumun bazı gelişim alanlarında sorun yaşadığını gördüğümde direkt kendileriyle iletişime geçtim. Uzmanlar değerlendirmeye aldı ve gelişimsel birkaç problem olduğunu dile getirdiler. Yiğit güven sorunu ve iletişim kurmakta güçlük çekiyordu. Burada şu an özel eğitim, hareket eğitimi, duyu bütünleme ve oyun terapisi almakta. Geldiğimizden bu yana ciddi bir yol kat ettik. Özgüveni ve güvensiz bağlanma sorunu güzel bir seviyeye geldi. Oğlumla şu anda oyun parkında, diğer alanlarda sorunsuz bir şekilde vakit geçirebiliyoruz. Dışarı çıktığımızda eskisi kadar huzursuz olmuyor. Benim oğluma dair en çok istediğim şey arkadaşlarıyla keyifli bir vakit geçirmesiydi. Şu an Anka sayesinde arkadaşlarıyla keyifli güzel bir vakit geçirebiliyor ve bu konu beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Anka, eğitimde bir marka. Anka.